Merhaba arkadaşlar, Kriptodeniz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün CRISPR Coin'in ön satışı var ve projesine bakacağız. Nasıl katılırız ve nasıl alırız? Nerelerde satışa sunuluyor onlara bakacağız. Başlamadan önce kanalıma abone olup ve videoya yorum yaparak destek verebilirsiniz arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız tabii ki. Arkadaşlar projeye başlamadan önce, göstermeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu kripto piyasasına girerken kesinlikle ve kesinlikle kredi çekerek, borç alarak kesinlikle girmeyiniz. Gözden çıkardığınız küçük miktarlarla yatırım yapınız ve sonra pişman olmazsınız. Yani gözden çıkardığınız küçük miktarlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada projesi bu. 15 gün 21 saat var. Son satış evet. 1 KRP 0.32 USD şu an. Beyaz kağıda bakalım. Buradan gelip siz de inceleyebilirsiniz web sitesini arkadaşlar. Kontrol edebilirsiniz. 2017'den 2019'a kadar büyüyen grafikleri. CEO'nun. Arkadaşlar burada Binance Smart Chain ağında olacakmış blockchain. İlk satışı 0.18 dolarmış. Ondan sonra en son satışı 0.32 dolardan. Toplam 5 milyon KRP coin satılmış. Satılıyor daha doğrusu. Kontrat adresleri burada gelip bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Token arzının %50'si satışa sunulmuş. Yatırım rezervesi ise %25'i. Takımı ise %15'i. Vakıf danışmanı ise %10'u. Topluluk ise %2'si. Geliştirme içinde arkadaşlar %35'ini kullanmışlar. Operasyon için yani çevresindekilere %25'ini. Pazarlama için de %15'ini. Ortaklarına ayırdığı %15'ini. Gelip buradan siz de kontrol edebilirsiniz. Yol haritasını belirlemişler burada. Ne yapacaklarını. Bu kadar arkadaşlar.
Ve soğuk cüzdanlar var arkadaşlar burada, kendilerini uygulamalı şekilde gösterin. Kripto para ve fiyat cüzdan uygulaması ekosistemini oluşturuyorlar kendi. Bir DeFi projesi olduğunu açıklıyor arkadaşlar. CRISPR ağı ve KRP ağı ile 250 bit güvenli şifreleme programı kullanıyorlarmış. Güzel yani. Twitter hesaplarına bakalım. Buradan gelip teker teker siz de kontrol edebilirsiniz tabii ki. Telegram grupları var. Probit borsasına listelenecekmiş. Ve token alacaksanız eğer arkadaşlar token al tıklıyorsunuz. Ve üyeliğinizi oluşturmanız lazım. Üyeliğinizi oluşturduktan sonra jeton al diyorsunuz. Ama almadan önce KYC'nizi doğrulamanız lazım. Bilginiz olsun. Arkadaşlar şimdi siz buradan USDT ve LTC ve Ethereum ve de BTC. Siz mesela buradan LTC coin de alacaksınız. Kaç alacak? Bir LTC coin'lik alacaksınız. Pardon, olmadı. USDT diyelim. 1000 USDT'lik alacaksınız. Bunu tıklıyorsunuz. Ve bunu tıklıyorsunuz. Bunu tıklıyorsunuz. Bu token'i tıklıyorsunuz. Bu adrese USDT göndermeniz lazım. 320 adet. Türkçe yapalım şunu da. Yanlışlık olmasın. 3 onaydan sonra aktarılıyormuş hesabınıza. Bu adresinize bilginiz olsun. Ve buraya da kendi gönderdiğiniz adresinizi yazacaksınız. Bilginiz olsun. Sizin Tether gönderdiğiniz adresi. O zaman ödeme onayla diyorsunuz. Buraya gönderiyorsunuz. Buradan kopyalayabiliyorsunuz veya kare kodu okutabilirsiniz.
Daha 1 milyon 447 bin adet satılmış. Toplam 5 milyon adet satılacakmış. 15 gün var daha. Eğer arkadaşlar Probit Global sitesinde de ön satışı var. Buradan nasıl katılacağınızı söyleyeyim. Eğer üyeliğiniz yoksa arkadaşlar aşağıya linki bırakacağım. Oradan komisyon indirimine yararlanabilirsiniz. Buradan gelip üyeliğinizi oluşturduktan sonra KYC'nizi doğrulamanız lazım. İkinci adım burada yazıyor. Ondan buradan IEU'yu tıklamanız lazım. IEU'yu tıkladıktan sonra bunu tıklayacaksınız. Ve burada da aynı şekilde satın alabiliyorsunuz. Nasıl satın alacaksınız dersen arkadaşlar, şunu bunu eğer prop token ile alırsanız %20 bonus. Eğer USDC, BTC, Ethereum, XRP ile alırsanız %15 bonus veriyor. Bilginiz olsun. Peki örnek veriyorum. Siz Probit Global'de aldınız mı? %20 bonus veriyor zaten. USDT var, BTC var, Ethereum var, XRP var. Ve bu Probit'in coin'ini nasıl alıcı derseniz burada borsa işareti var. Bunu tıklıyorsunuz. Burada bak Prop USD var. Gelip buradan bunu alıyorsunuz. Ondan sonra ICO'ya geçiyorsunuz almak için. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan da eğer para yatırma bilmiyorsanız buradan para yatırır diyeceksiniz. Ve USDT'ye tıklayacaksınız. TRC20 var. BEP20 var. Hangisiyle göndermek istiyorsanız artık bu adresinize göndermeniz lazım. Ve başka coin de olur, BTC olur, Ethereum olur, XRP olur. Çekmek için de aynı şekilde yine seçiyorsunuz hangi coin'i göndereceksiniz. Miktarını seçiyorsunuz, yapıştırıyorsunuz, gönderiyorsunuz. Eğer bilmediğiniz bir şey olursa yorum yaparsanız yardımcı olurum. Kanalıma abone olup ve video yorum yaparak destek verebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.